Aşmış Zap suyundayız. Ve birçok Mehmetçiğimizin mısralarda dile getirdiği şimdi Zap şiirini dinliyoruz.
Karanlık gecede kara sudan Zap suyuna giden yol. Dolunay azaplığında vatanımın ay örgüsü saçlarına vurgun düşmüşüm. Alın yazımızda vatan ve bayrak, şehitlik yazılmış. En güzel türküyü kurşun söyler özüme. Ola ki Tendürek ağıdı, Cudi, Gabar türkülerinde muhabbeti bulurum bir zaman. Şehadet aslanlarının savaşında. Ölümsüzlük, şehitlik, bayrak hilalinde can veren, kan veren yiğitler. Yar gönlümüze düşende çıktık dağların başına. Karanlık gecede el uzattık hilale. Vurgun yedik seher rüzgarı.